Ben Kocaeli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Yüksek Lisans Öğrencisi Azerbaycanlı Türkiye Burslusu Aliza Müşkürzade. Sorum buradaki değerli protokole. Malumunuz üzere artık burada tüm işte ülkelerden, işte Türk ülkelerinden öğrencilerimiz var. Bizlere gelecek faaliyetlerimizde verebileceğiniz böyle nasıl söyleyeyim size tavsiyeleriniz var mı? Çünkü ben de uluslararası ilişkiler bölümü öğrencisiyim ve sizlerin her birinin değerli tavsiyeleri benim için önemlidir. Yani benim isteğim bu şekilde. Yani özellikle de burada Azerbaycan temsilcimiz Sayın Ahmet Bey'edir sözüm. Yani onun tavsiyelerini de almak isterim.
Teşekkür ederim. Tabii ki az önce konuşmamda söylediğim gibi Türk dünyasının 2040 vizyonunu söyledik. Biz şimdi genç sayılmarız, gelecek sizinle bağlıdır ve Türk dünyasının bir parçası olan Azerbaycan gençleri, Türkiye gençleri, Türkmenler, Kazak, Kırgız, Üzbek ve diğer Türk toplumlarının bağımsız olmayan özerk cumhuriyetlerdeki Türk gençlerinin bir araya gelmesi ve Mustafa Kemal Atatürk'ün sevincimiz bir, kederimiz bir felsefesinden, yani tavsiyem tek Azerbaycanlı gençlerle değil, Türkiye'den olan kardeşlerinizle, Türkmenistan'dan, Kazakistan'dan, Özbekistan, yani kanında, canında Türk kanı olan Türk birliğini ve 2040 vizyonunu destekleyen tüm gençlerle bir yerde olmak, acı günler göstermesin ama acı günlerde de bir yerde olmak, sevinçli günlerde de, doğum günlerde birgə faaliyet göstermek ve tek ülkenizin değil, diğer o Türk ülkelerinin de hassas konularında onlarla birlikte olmak, birlikte adımlamak ki bu 2040 vizyonunu ve hayallerimizde yaşattığımız o Turan ideolojisini sahada gerçekleştirilecek şahıslar tabii ki siz gençler olacaksınız inşallah.